Değerli Tribünajans T V takipçileri, yeni bir videodan herkese merhabalar. Mert abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Cihan. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün Beşiktaş'ın gündeminde yer alan ve önemli kaynaklara göre Beşiktaş'ın transfer ettiği söylenen Somaspor futbolcusu Emre Can Bulut'u konuşacağız.
Ee, ben aslında baktığımda biraz şaşırdığım da bir e, oyuncu, hiç duymadığım da bir isimdi Emre Can. Somaspor'daymış. E, nasıl bir kariyer oldu? Nerede yetişti? E, anlatır mısın?
Emre Can yirmi yaşında ve Manisa dışına hiç çıkmamış. Ee, Yunus Emre Belediyespor altyapısından yetiştikten sonra Karaköyspor'a transfer olmuş. Manisa Süper Amatör'de mücadele eden bir takım Karaköyspor. Ee, bu sezonun başında da Karaköyspor'da bir karşılaşma oynadıktan sonra Somaspor sezon başında e, Emre Can Bulut'u transfer ederek kadrosuna katmış. Bu sezonu da Emre Can Bulut e, Somaspor'da geçirdi. on altı golü de var Emre Can'ın.
Hı. E, peki nasıl bir oyuncu? Hani bize nasıl anlatırsın oyun tarzını?
Bir kere Emre Can Bulut'un bence en önemli özelliği bir hücum oyuncusuna göre bir sol kanat oyuncusu. Santrafor mevkisinde de kendisini görebiliyoruz zaman zaman. Ama bir hücum oyuncusuna göre en önemli özelliği aslında savaşçı müca- savaşçı olması, mücadeleci olması, e, takım oyununa katkısı, takım defansına, savunmasına katkısı olarak Emre Can'ın ilk öne çıkan özelliğinden bahsedebiliriz. Hücum özellikleri noktasında da Emre Can'ın en önemli özelliği bitiriciliği. Çok net bir bitirici. Attığı on altı golde bunu gösteriyor tabii ki. Ee, bunun dışında aslında Beşiktaş taraftarının kafasındaki o genç yetenek profili biraz da bu Erzincanspor'dan Galatasaray'a gelişi gibi Kerem Aktürkoğlu'na benzetilmiş sosyal medyada baktığımda ama e, uzaktan yakından alakası yok. Emre Can Bulut'un en önemli öz-, en önemli eksik özellikleri bir kere e, çok çabuk hızlanabilen bir oyuncu değil. Savunma arkası koşuları çok fazla etkili bir oyuncu değil. Daha böyle hani kapalı savunmalarda o artık bitirici noktalarda iş yapabilen, e, topu ağlara gönderebilme noktasında etkili bir oyuncu. E, birebir çalımlarda, e, birebir mücadelelerde yine biraz daha böyle Kerem'le karşılaştırdığımız zaman e, geride kalan bir oyuncu. Yani net bir yaratıcı diyebileceğimiz teknik özellikleri çok üst seviye bir futbolcu değil. E, daha çok sanki ikinci forvet oluşuyla, kanattan içeri giren ikinci forvet oluşuyla öne çıkan bir futbolcu. Beşiktaş'ta da işte geçen sezon Cenk Tosun böyle oynadı. Daha önce Larin yine çok fazla hani çalım yeteneği, teknik özellikleri çok üst, bir kanada göre üst seviye olmayan Larin Cenk tarzı diyebilirim ama tabii ki burada hani kalite benzetmesi yapmıyorum. Sadece tarz olarak, oynatıldıkları tarz olarak söylüyorum. Ee, Emre Can Bulut'un ben e, bu noktada Çok fazla böyle Süper Lig'e doğrudan gelebilecek bir oyuncu olduğunu pek açıkçası düşünmüyorum.
Ben Beşiktaş'a katkı yapma konusunda anladığım kadarıyla soru işaretlerim var. Ne düşünüyorsun? Hani kadroda şans bulabilir mi? Ne olur?
Kesinlikle e, ben de sana katılıyorum burada. Şöyle bir örnek vereceğim. Sene başından beri Kerem Atakan Keskin öve öve bitiremediğim bir futbolcu oynamamasına rağmen. Yani Beşiktaş seviyesinde olduğunu düşünüyorum ama forma şansı bulamıyor. E, böyle olunca e, Emrecan'ın da bu noktada çok fazla şans bulacağını düşünmüyorum. Hem Beşiktaş'ın genel oyun yapısı kaynaklı hem de e, şampiyon olma hedefi var Beşiktaş'ın. Çok fazla bu sezon sürprizlere yer vereceğini düşünmüyorum. Ha, Emre Can Bulut şöyle olur. Son on beş yirmi dakikalarda belki e, forma giyebilir ve yine Ziraat Türkiye Kupası'nda gelip doğrudan katkı yapabileceğini hiçbir şekilde düşünmüyorum açıkçası. E, oyun anlamında da yani o noktada alternatifler tabii ön plana çıkacak. Beşiktaş oralara nasıl transferler yapacak? Kanat rotasyonu zaten zayıf. Burada belki hani kanat transferi yapılamazsa üçüncü, dördüncü alternatif olarak belki ön plana çıkabilir. O noktada da yine dediğim gibi e, özellikleri itibarıyla çok büyük katkılar yapacağını düşünmüyorum. Ha, şöyle katkılar olabilir. Şöyle göz doldurabilir Beşiktaş'ta. Özellikle Şenol Hoca ile birlikte maçın belli dönemlerinde ciddi rakip alanda pres uygulayan bir takım Beşiktaş. Son on beş yirmi dakika e, özellikle geride olabilir. E, maçı kazanması gerekebilir Beşiktaş'ın. Orada ciddi bir hücum pres e, kozu olarak Emrecan'ın katkı verebileceğini düşünüyorum. Bir de şunu da sö- tabii ki söyleyeyim. Emrecan Beşiktaş seviyesinde bir futbolcu değil. Ancak Cenk Tosun'un yerine işte bu on beş yirmi dakikalarda oynayabilirse orayı e, kalite olarak değil ama profil olarak doldurabilecek, aynı Cenkvari işleri yapabilecek bir oyuncu olarak düşünüyorum. E, tabii ki gelişim gösterebilir Beşiktaş'ta. Bu ayrı bir nokta. Ancak şu anki bu sezon özellikle işte belli bir dönem Fox Sports'un yayıncılığında e, ikinci ligi izleyebilme fırsatımız oldu. Somaspor'u da izleyebilme fırsatımız oldu zaman zaman. Bu nedenden dolayı Emrecan'ı izlediğim maçlar doğrultusunda şu anki perspektiften e, Emrecan'ın Beşiktaş için doğru bir transfer olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bir nokta daha söyleyeceğim. Bu sezon Türkiye Kupası'nda Somaspor Efeler sıfır dokuza karşı bir e, maç oynadı. Bu maçta da yine Emrecan sonradan oyuna girdi, golünü attı. Yani golcülük olarak ikinci lig seviyesinde iyi bir konumda ama işte Beşiktaş'ta ne golcüler tartışılıyor. Bu nedenle ben Emrecan transferinin e, tekrar söylüyorum Beşiktaş için şu an doğru bir yetenek yatırımı da olduğunu düşünmüyorum. Hem güncel performans açısından Beşiktaş'a çok katkı vereceğini zannetmiyorum. Hem de potansiyel olarak e, Biraz seviyenin altında gibi duruyor. Ama inşallah benim dediklerimin tersine e, daha iyi bir gelişim gösterir. Daha iyi bir e, performans gösterir ve milli takımımızda, Beşiktaş'ta milli takımımızda iyi bir futbolcu kazanmış olur.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederiz keyifli anlatımın için.
E, ben teşekkür ederim. İzleyicilerimize bir hatırlatma yaparak kapatalım. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.